Evet, Üsküp'te Türk Çarşısı'nda geziyorsanız tabii ki burada kuyumcular çok fazla. Takıya karşı merakınız varsa gelin buradan bir şeyler seçin kendinize, ama derseniz ki yok biz Türkiye'de kapalı çarşıya gidelim, tabii ki o da ayrı bir konu. Burada bunu yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ayrıca köfteciler, evet köfteciler çok meşhur burada. Geldiğinizde mutlaka Üsküp'te de bir köfte yiyin, ondan sonra gezin. Ya da gezerken yoruldunuz mu? Oturun bir köfteciye, köftenizi yiyin, sonra Üsküp'ü gezmeye devam edin.
Па да видиш кој помина, умрев за него. Па да видиш кој помина, умрев за него.
Şu anda tam arkamda gördüğünüz Üsküp Kalesi. Zaten her şehirde, her ülkede mutlaka bu kalelerden var. Tarihi olarak baktığınızda yine Bizanslılardan kalma, zamanında Osmanlıların da kullanmış olduğu Üsküp Kalesi arkamda. Üsküp Kalesi'nin sağ tarafından, sol tarafından şehrin hem eski tarafını hem yeni tarafını görebiliyorsunuz.
Излези, стара мајко, на пенџерето, па да видиш кој помина, умрев за него. Па да видиш кој помина, умрев за него. Ми помина моето либе, мила мајчице.
Evet, şu anda Üsküp'te Vardar Nehri'nin tam üzerinden geçen Taş Köprü'nün girişindeyiz. Taş Köprü biliyorsunuz ki çok eski bir tarihe sahip. 1450 ila 1470-1490 yılları arasında yapıldığı söyleniyor. Hatta Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırıldığı söyleniyor. Diğer bir rivayete göre ise bu köprü için diyorlar ki Kanuni Sultan Süleyman döneminde Mimar Sinan tarafından yaptırıldı. Henüz kimin yaptırdığı bilinmiyor ama bu köprü şehri ikiye bölüyor. Yani zamanında hatta bu köprüde şehrin iki yakasını birbirine bağladığı için Araba geçişleri de varmış, yaya geçişleri de varmış. Ama sonrasında köprüyü sadece yaya geçişleri için ayırmışlar. Çünkü başka başka yeni yeni köprüler de yapmışlar. Köprü malum yıllar geçtikçe eskidi, restore edildi vesaire vesaire. Ama şehre çok büyük bir mistik hava katmış Vardar Nehri üzerindeki taş köprü. Diğer adı da aslında buradaki Türklere göre Fatih Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Ama tüm Makedonlara göre de onlar buraya Taş Köprü diyorlar. Biz de şimdi Taş Köprü'nün bu ucundan giriyoruz, öbür tarafından çıkacağız. Bu giriş ucuna 2. Filip'in, Kral 2. Filip'in yani Büyük İskender'in babasının heykelini yapmışlar. Köprünün diğer tarafında ise bizleri Büyük İskender karşılayacak. Haydi bakalım Vardar Nehri'nin üzerinden, Taş Köprü'den, bu tarihi güzel köprüden bir geçelim bakalım. Şu anda tam Vardar Nehri'nin üstündeyiz ve Taş Köprü'nün üzerindeyiz. Ama ben hemen sizlere Taş Köprü ile alakalı birkaç bilgi vereceğim. Taş Köprü'de tam 12 tane kemer var. Su kemeri dediğimiz 12 tane kemer var. Köprünün genişliği tam 6 metre. Dedim ya zamanında at arabalarıyla da araçlarla da buradan geçiyorlarmış diye. Ayrıca bu çevrede sayısız bakanlıklar, okullar, müzeler, bunların hepsini bulabilirsiniz eğer tarihe karşı bir merakınız var. Şu anda tam arkamda Vardar Nehri ve Taş Köprü'nün böyle hafif açılı yandan görüntüsünü görüyorsunuz. Kemerleri de görebiliyorsunuz zaten. Taş Köprü'nün hemen arkasında gözüken o ihtişamlı bina Arkeoloji Müzesi. Evet, arkeolojiye merakı olanlar varsa buraya geldiğinde o müzeyi de istediği zaman gezebilir. Onu belirtmek istemiştim sizlere sadece şu anda bu güzel manzarayı arkamda yakalamışken. Ayrıca şunu da bilmelisiniz Üsküp'le alakalı, hatta genel olarak Makedonya ile alakalı. Aslında şu anda buradaki yaşayan nüfusa baktığımızda nüfusun neredeyse yarısını Makedonlar oluşturuyor, diğer yarısını da Müslüman Arnavutlar oluşturuyor. Tabii ki bizim Türkleri de yabana atmamak lazım. Bölgede birçok Türk var. Ayrıca birçok esnaf da Türkçe konuşuyor. O yüzden dil konusunda sıkıntı çekmeyeceğiniz bir bölge Üsküp. Vardar Nehri'nin kenarındayken aklıma bir şey daha geldi. Onu da sizlere hemen hatırlatmak istedim. Biliyorsunuz Türkiye'de haberlerde çok çıkıyordu zamanında, hatırlayanlar vardır aranızda. Burada her Ocak ayının 19'unda haç atma törenleri var. Yani nehre papaz geliyor, bir tane haç atıyor, bu artı işaretindeki Hristiyanların olduğu haç. Sonra dalıp onu çıkarmaya çalışıyorlar. Ocak ayının o soğuğunda Vardar Nehri'nden. Yani ben düşünemiyorum, şu an bile titremeye başladım. Aklıma gelmişken onu sizlere anlatayım istedim.
Bu arada Vardar Nehri'nin üzerinde böyle korsan gemisi gibi gemiler göreceksiniz. Onların herhangi bir tarihi özelliği yok. Çünkü onlar sadece nehir üzerinde dekoratif olarak kafeterya olsun diye yapılmış ve oraları da kafe amaçlı kullanabilirsiniz. Ama şehre de güzel bir görüntü katmış.
Играш да те гледам весел јас, чифте чамче игриво, наше оро убаво. Чифте чамче игриво, наше оро убаво.
Üsküp sokaklarını gezerken bir şey dikkatimizi çekiyor. Burada hemen sormaya başlıyoruz, araştırmaya başlıyoruz. İnternette çok fazla bir bilgi bulamadık bununla alakalı olarak. Ama buradaki yerel halka sorduğumuzda bize birkaç açıklama yaptılar. O da nedir? Burada bir saat kulesi var. Şu anda tam arkamda duruyor. Murat Paşa Camii'nin avlusunda zaten burası. Murat Paşa Camisi de Üsküp'ün en eski camilerinden bir tanesi. Şu anda da onun avlusundan ben size sesleniyorum. Az sonra Murat Paşa Camisi'ni de göstereceğim. Ama çok enteresan bir olay dikkatimizi çekti. Saat kulesinin tam üstündeki çatıda bir ok var. Evet, savaş zamanından kalma bir ok var. Oraya saplanmış vaziyette duruyor. Onu sorduk. Sorduğumuzda aldığımız yanıt çok enteresan bir yanıttı. Osmanlı döneminde savaş esnasında sultan demiş ki, bu ok burada kalsın. Kalsın ki buraya geldiğimizi bizden sonraki nesiller burada savaştığımızı bu ok sayesinde öğrensin demişler. Ve o ok Osmanlı askerlerinin, Osmanlı savaşlarının oku şu anda tam Saat Kulesi'nin çatısında saplanmış vaziyette tam 500 senedir, belki de daha fazla. Arkamda gördüğünüz cami Murat Paşa Camisi, Üsküp'ün en eski camilerinden bir tanesi. Tam 1436 yılından beri bu cami burada. Tabii ki dönem boyunca zaman zaman restorasyon çalışmaları olmuş. Ama en son restorasyonunu daha yeni bitirmişler. Onu da sağ olsun bizim TİKA halletmiş. Türkiye'den buraya yine güzel bir destek gelmiş ve bu güzel camiyi ayakta tutmaya devam ediyorlar. Restorasyon çalışmaları tam bitme aşamasında. Şu anda çalışmadığı için cami içerisini sizlere gösteremiyorum ama avlusu, caminin kendi binası bir o kadar temiz. Bir Tabi Üsküp'e gelmişken bir de yapılması gereken en güzel hareketlerden, hatta yapılmasa çok kötü diyebileceğim bir şey. Çünkü bunu yapmadan Üsküp'ten ayrılmayın. Üsküp'te büyük bir teleferik var. O teleferikle Vodna Dağı'nın tepesine çıkıyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Vodna Dağı'nın tepesine çıkıyorsunuz. Üsküp'e kuş bakışı bakıyorsunuz. Biz de sizin için hiçbir masraftan kaçınmadık, görüyorsunuz. Burada böyle biletlerimizi aldık. Biletler de hiçbir masraftan kaçınmadık derken öyle yüksek bir masraf da yok zaten yani. 100 dinar bir bilet, yani ortalama 1,5 dolar, 1,5 euro civarı. 1,5 euroya buradan biletinizi alıp teleferiğe binip Vodna Dağı'nın tepesine çıkıyorsunuz. Tepede bir sürprizimiz daha var size. Sonra tepeden de yine aynı biletle geri dönüyorsunuz dağın eteğine. Biz şu anda Vodna Dağı'nın eteğindeyiz. Teleferiğe doğru biniyoruz. Çıkarken de size görüntüleri göstereceğiz. Haydi bakalım. Kabinin içindeyiz. <laughs> Kabin dediğime bakmayın. Ortalama 6 kişi sığabilir herhalde buraya. Tüm arkamda Makedonya. Makedonya'yı sırtımıza aldık. Vodna Dağı'nın tepesine doğru çıkıyoruz. Enteresan görüntüler var burada. Kapıyı açamıyoruz tabii. Kapı kilitli. Açabilseydik kapıyı açıp aşağıları da gösterecektim size ama ağaçların üstünde gidiyoruz. Yanımızdan geri inenler de var. Böyle görüyorsunuz. Müthiş bir ortam. Arkadaşlar mutlaka biraz da adrenalinli ya. Durduk kaldık böyle sanki. Ben bir dakika heyecan bastı beni. Yani teleferiğe çok bindim ben ama bu teleferik bana biraz, bir dakika. Ben mi ağır geldim? Ya o kadar ameliyat olduk mideden. Zayıflayalım diye hala mı ağır geliyorum ya? Yavaş yavaş da eriyorum zaten. Necdet hocam bak kulaklarını çınlatıyorum gene. Sevgili Necdet Derici. Hocam güzel bir ameliyat yaptın bana. Vallahi zayıflıyorum sayende bak. Ama teleferik bile zor kaldırıyor beni ha, söyleyeyim yani. Ya bana niye bu kadar şişko muamelesi yapıyorsunuz ya? Ben şişko muyum? Neyse tamam. Şişkoymuş. Yapacak bir şey yok yani. Arkada Makedonya işte. Moralim bozuldu. Kes.